Karşıladık. Buraya Halk Eğitim Merkezi'ne teşrif etmiş bulunmaktayız. Üç tane birbirinden değerli pırlanta adayımız. Bunlar önce Cenab-ı Allah'a, sonra siz değerli Karslı hemşerilerimize emanettir. Bizler Kars İl Yönetimi ve ilçe yönetimi, ilçe teşkilatlarımız olarak, olarak gündüz oturmadık, gece uyumadık. Gitmediğimiz köy, girmediğimiz hane, elini sıkmadığımız vatandaşımız kalmadı. Gündüz köylerde, akşam evlerde, kahvehanelerde vatandaşlarımızla hemhal ettik, bir araya geldik. Ve şimdi önümüzde on dört Mayıs'ta geleceğimiz, yarınlarımız oylanacak. Bizim sloganımız Devlet Bey tarafından defalarca dile getiriyor. Adayımız belli, kararımız net. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin her biri birbirinden bozkurt yürekli üç tane milletvekili adaylarımız Taner Gökçek, Uğur Boy, Halil Kerem Aydın da önce Cenab-ı Allah'a sonra sizlere emanettir. Bizler seferle emrolunduk. Zafer Cenab-ı Allah'tandır. Şehirde yetmiş iki merkez köyümüz, üç yüz seksen, üç yüz seksen komple il genelinde köylerimiz, gitmediğimiz yer kalmadı. Yolumuzu gözleyenler var. Bizleri bekleyenler var. Bize umudunu bağlayanlar var. Bunların beklentisine cevap vermek zorundayız. Her insanımızı kucaklayarak, her insanımızın elini sıkarak, hepsi Cenab-ı Allah'ın bizlere birer emaneti bilerek, hepsinin önce dualarına, sonra yüreklerine talip olduk. Bizler on dört Mayıs iki bin yirmi üç günü inşallah Kars'tan, Gazi Kars'tan, cennet mekan başbuğumuzun tabiriyle Turan'a açılan kapımızdan bir mesaj vermek zorundayız. Cumhur İttifakı, Milliyetçi Hareket Partisi Gazi Kars'ta mührünü, damgasını vurmak zorundadır. Öncelikle bütün hepinizden bir istirham olacak. Hepimiz ev ev dolaşacağız. Hepimiz kapı kapı gezeceğiz. Sadece adaylarımızdan, sadece bizlerden değil. Hepimiz birer nefer gibi, birer milletvekili adayı gibi, birer başkan gibi girilmedik mahalle, girilmedik cadde, sokak bırakmadan o gönülleri fethetmek zorundayız. Bizler kıymetli il yönetimimle aylardır yollardayız. Aylardır köylerdeyiz, caddelerdeyiz, sokaklardayız. Gitmediğimiz, girmediğimiz hane kalmadı. Kapısını çalmadığımız hemşerimiz, vatandaşımız kalmadı. Ve şunu görüyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi bekliyorlar.
Milliyetçi Hareket Partisi'ne umutları var. Ve o umutlar bugün bu salondadır. Bu salonda bugün bunun fitilini atacağız. Ve Allah'ın izniyle adaylarımızı buradan Gazi Meclis'e göndereceğiz.